dört numaralı föyümüz olan polinomlara başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak polinomun tanımını hatırlayalım. İfade dikkat ederseniz terimlerden meydana geliyordu ve bu terimlerde neye dikkat etmemiz gerekiyordu arkadaşlar? X'in üssünün doğal sayı katsayının da gerçek sayıya eşit olması gerekiyordu. Örnek birde gerçek katsayılı polinomdur diye aşağıdakilerden hangileri? İlkinde dikkat ederseniz x'lerin üsleri doğal sayı olduğu için ifade polinomdur. Qx'te ise x'in üssü dikkat ederseniz eksi iki doğal sayının elemanı olmadığından dolayı polinom değildir. Rx'te x'lerin üsleri doğal sayı olduğu için polinom. Kx'te yine x'lerin üstlerine bakıyoruz. Katsayılar gerçek sayı, yine polinom. Mx'te ise kök x ifadesi var. Kök x ifadesi x üzeri bir bölü iki olduğu için bir bölü iki de doğal sayının elemanı olmadığından dolayı polinom değil arkadaşlar. Nx ifadesi paydada x'li ifade var dikkat ederseniz. Bu ifadeyi böldüğümüz zaman x üzeri eksi bir gelir. Yine eksi bir doğal sayının elemanı olmadığından dolayı polinom değildir. Örnek ikide arkadaşlar ifade polinomdur diye söylenmiş. Öyleyse x'in üstüne bakacağım. on eksi n ve yine aynı şekilde bakın n artı bir büyük eşit sıfır olmalıdır. Buradan n'nin on ve ondan küçük, eksi bir ve eksi birden büyük olduğunu, bu arada eşitsizlik sistemini sağlayan eksi birden ona kadar tam sayılar vardır. Bunların kaç tane olduğu bizden istenmiş? on iki tanedir arkadaşlar. Üçüncü soruda ifadesi yine polinomdur demiş. Öyleyse on iki bölü n doğal sayı olmalı. Aynı şekilde n artı yirmi dört bölü n ifadesi doğal sayı olmalı. N eksi üç ifadesi doğal sayı olmalı idi. Buradan anlıyoruz ki arkadaşlar ilk ifadeden n on ikiyi ne yapmalı? Tam bölmeli. Bu ifadeyi n'ye böldüğümüz zaman bir artı yirmi dört bölü n. Demek ki n yirmi dördü de tam bölmeli. Buradaki ifadeden de n'nin üç ve üçten büyük olduğunu algılarız. Öyleyse bu şartları sağlayan üç olabilir arkadaşlar, dört olabilir, altı ve on iki olabilir. Bunların toplamı bizden istenmiş. Bu da yirmi beşe eşittir. Polinomlar arkadaşlar katsayılardan oluşuyordu. A sıfır, A bir, A iki, A N burada bu polinomun katsayılarıydı. Toplam fark durumunda birbirinden ayrılan her bir ifadeye ne diyorduk arkadaşlar? Terim diyorduk. X'in üstüne bakıyorduk. En büyük olanı polinomun derecesiydi. Derecesi en büyük olan terimin katsayısı da baş katsayıydı. X'siz olan terime de sabit terim diyorduk arkadaşlar.
Örnek dörtte polinomun katsayılarını yazalım. Katsayılarımız ne olacak arkadaşlar? iki, eksi kök üç, eksi dört ve ondur. Polinomun derecesi bakıyoruz x'lerin üstlerine arkadaşlar. En büyük olan üç olduğuna göre derece üçtür. En büyük olanın katsayısına bakıyorsunuz, iki olduğuna göre baş katsayı ikidir. Sabit terim x'siz olandı arkadaşlar. O da ona eşittir. Sabit polinom arkadaşlar c sıfırdan farklı olmak üzere px eşittir c şeklindeki polinomlara sabit polinom. Eğer c sıfırsa arkadaşlar px eşittir sıfır olur. Buna da sıfır polinom olarak isimlendiriyoruz. Örnek beşte bu ifade sabit polinom olduğuna göre demek ki x karenin katsayısı sıfır, x'in katsayısı sıfıra eşit olmalı. Buradan a eksi iki sıfırsa a iki, a artı b eksi üç sıfırsa b'yi de bir olarak bulursunuz. Sizden istenen a eksi b ifadesi de bire eşit olur arkadaşlar. Altıncı soru sıfır polinomu olduğu söylenmiş. Öyleyse önce şurayı toparlarsak ne gelir bakın a eksi üç x kare. Bu ifade neye eşit olmalı? sıfıra eşit olmalı. X'in katsayısı sıfır olmalı. sıfır polinomu olduğu için sabit kısımda sıfıra eşit olmalı. A'yı buradan üç, B'yi dört bulup yerine yazdığımız zaman burada da C'yi yedi olarak bulursunuz. A B C toplamı da buradan on dörttür. Burada dikkat etmemiz gereken sabit polinomun derecesi arkadaşlar nedir? Sıfırdır. Yanında çünkü x üzeri sıfır ifadesi vardır. Fakat sıfır polinomun derecesi belirsizdir arkadaşlar. İki değişkenli polinom içinde iki değişken bulunduran polinomlara iki değişkenli polinom denir. Bu üç de olabilir, dört de olabilir arkadaşlar. Sizin keyfinize kalmış. Örnek yedide iki değişkenli bir polinom verilmiş. İki değişkenli polinomda e, x ve y'nin üstlerini bakıp topluyorduk arkadaşlar. Bakın burada üç, x, y üstlerini topladığım zaman beş, dört ve iki geldi dikkat ederseniz. Derece en büyük olanla eşitti. O da beştir. Baş katsayı ise bunun önündeki katsayıydı. O da eksi dörde eşittir. Polinomlarda toplama ve çıkarma yaparken arkadaşlar ne yapıyorduk? Aynı dereceli terimlerin katsayılarını toplayıp çıkarıyorduk. Örnek sekizde Px ve Qx polinomu verilmiş. Bakın x kare, x kare, bunları topladığım zaman beş x kare. Eksi dört x, eksi üç x, eksi yedi x topladığımız zaman sabitleri ne gelecektir? Eksi bir. Px'i iki ile çarp demiş. iki ile çarparsak altı x kare eksi sekiz x artı iki. Qx'i çıkar demiş. Çıkarttığımız zaman dikkat edin, bunların işaretini değiştirirsem eksi iki x kare artı üç x artı iki. İfadeyi toparlayalım. altı x kare eksi iki x kare dört x kare eksi sekiz x artı üç x eksi beş x topladığımız zaman sabit dört olarak da buluruz.
Çarpma arkadaşlar ne yapıyorduk? İki terimi dağılma özelliğini uygulayarak çarpıyorduk, hatırlayın. üç x ile her bir terimi tek tek çarpıyorum. Dikkat, altı x küp eksi dokuz x kare artı üç x. Diğer terimi çarpıyorum şimdi, eksi iki ile çarparsam eksi dört x kare artı altı x eksi iki. Toparladığımız zaman altı x küp eksi on üç x kare artı dokuz x eksi iki olarak buluruz. Örnek onda çarpım polinomda x üzeri dörtlü terimin katsayısını istiyor benden arkadaşlar. X üzeri dörtlü terim nereden gelir bakın. dört x üzeri dört ile buradaki sabiti çarptığım zaman ne gelecektir? Eksi sekiz katsayımız gelir. Yine eksi x küple buradaki bakın dört x'i çarptığım zaman katsayı ne gelir? Eksi dört gelecektir. Burada iki x kare ile karşı taraftaki eksi iki x kareyi çarptığım zaman eksi dört gelecektir bakın. Yine burada eksi üç x ile buradaki üç x küpü çarptığım zaman eksi dokuz gelecektir. Bunları toparladığımız zaman eksi yirmi beş x üzeri dört olur. Demek ki katsayımız kaçtır? Eksi yirmi beştir. İki polinomun eşitliği arkadaşlar. Aynı dereceden terimlerin katsayılarını ne yapıyorduk? Birbirine eşitliyorduk. on birinci soruda bakın. Verilmiş bize iki polinom. A eksi dört, x küpün katsayısı karşı tarafta x küpün katsayısı ikiye eşit olmalı. A'yı buradan altı olarak bulursun. Burada dikkat edin. X karenin katsayısı eksi c eksi bir. Karşı tarafta bakıyoruz. Kaça eşit olması lazım? üçe eşit olması lazım. C'yi buradan eksi dört olarak buluruz. X'in katsayısına dikkat edin. Şu eksiye dikkat. Eksi iki artı b. Bu tarafta x'li ifade olmadığı için nereye eşitlemeliyiz? sıfır. Sevgili b'yi buradan iki olarak buluruz. Sabit kısma bakalım arkadaşlar. A artı b buradaki sabit kısım olan eksi d'ye eşit olmalı. Burada yerine yazarsak d'yi de eksi sekiz olarak buluruz. A B C D toplamı da buradan eksi dörde eşittir. on ikinci soruda A B C D toplamı bizden istenmiş. Açıp katsayıları birbirine eşitleyebileceğimiz gibi istenen ifadeyi oluşturabiliriz. X yerine bir yazarsak A B C D toplamı gelir bakın. Eşitliğin karşısında da yerine yazdığım zaman eksi dört çarpı eksi birden toplamı dört olarak buluruz. on üçüncü soruda paydaları eşitleyelim. X kare eksi x eksi altının çarpanları x eksi üç x artı iki payda eşitliyorum. X artı iki x eksi üçte. Paylar eşitliyorum o zaman x artı on yedi a çarpı x eksi üç artı b çarpı x artı iki. Katsayıları sıfırlayan ifadeler, yani burayı sıfırlayan üç, bakın burayı sıfırlayan kimdir? Eksi iki. Yerine yazıyorum. Eşitliğin her iki tarafında dikkat edin. X yerine üç yazdığım zaman eşitliğin bu tarafı yirmi. Karşı tarafta a'lar gitti beş b. B buradan dörde eşittir. X yerine bu sefer eksi iki yazdığım zaman on beş eşittir. Eksi beş a. A neye eşittir buradan? Eksi üçe. A çarpı B de eksi on ikiye eşittir.
on dördüncü soruda yine arkadaşlar A B C çarpımı istenmiş bizden. Bu katsayıları sıfırlayan ifadelere yine dikkat edelim. Bakın burayı sıfır yazdığım zaman sıfırlanır. Buraya iki yazdığım zaman sıfırlanır. Aynı şekilde mesela buraya da eksi iki yazdığım zaman sıfırlanır arkadaşlar. X yerine iki yazıyorum. Eşitliğin her iki tarafında dikkat edin. Bu tarafta ne kalacaktır? iki C. Karşı tarafta sekize eşitse C buradan dörttür. X yerine sıfır yazdığım zaman eksi dört B eşittir dört. Sevgili B eksi birdir. X yerine eksi iki yazdığım zaman sekiz A eksi iki C yirmi dört. A buradan dört bulunur. Bizden A B C çarpımı isteniyor. O da eksi on altıya eşittir. Ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Ee, ifadeyi sıfırlayan, bakın çarpanları sıfırlayan burada dikkat ederseniz bir ve kaçtır? Eksi birdir. Öyleyse x yerine bir yazdığım zaman bakın A B C D toplamı üçe eşittir. X yerine eksi bir yazdığım zaman eksi a artı b eksi c artı d toplamı eksi beşe eşittir. Nerede çokluk? Orada toplama. Taraf tarafa topladığım zaman arkadaşlar iki b artı iki d eksi iki ise bizden istenen ifade olan eksi biri elde ederiz ve mutlu sona ulaşırız sevgili arkadaşlar.